Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. İnşallah hepiniz iyisiniz. Allah şükür iyiyim. Şimdi şantiye gidiyorum arkadaşlar. Derseniz bu gece akşam akşam saat olur mu? Saat 8:52 geç, 52 geçiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu saatte beton döküyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, bu aralar video atamadım. 10 mu 11 gün mü oldu bilmiyorum. Ama arkadaşlar bu video böyle olacak. Kusura bakmayın. Dedim ya, bazı işler artık bitti. Ne zaman video atarım, bazı işler video ne zaman çekerim bilemiyorum. Dedim ya artık saat ederim. Anam anam. Şimdi saat ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir yerden inşaat uğraşıyoruz. İnşaatlarla. Gösterdirme ya da yapımı, anahtar teslimini, anahtar teslimi ver şeyini. Otuzacaksın tamam arkadaşlar. Şimdi rahatım. Ha, dedim ya arkadaşlar şimdi rahatım dedim adı şimdi rahat çıktım. Diyeceğim konu böyle arkadaşlar. Dedim de 10 mu 11 gün mü yakın bilmiyorum. Yaşarım. Şimdi beton döküyoruz. Bazı işler bıraktım. Şantiye yaptığımız yere bir de inşaat mühendisimiz var. Dokan beyimiz. Oraya bıraktık arkadaşlar. Şimdi oraya gidip beraber otur şey yapacağız arkadaşlar. Meşe bile arkadaşlar.
Pek az etmiyorum arkadaşlar. Trafikteyim. Bir yerde video çekiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, artık bu kızdırdık. Artık yağışlı geçiyor bazı günlerde. Artık sulama artık yok. Bu saatten sonra nasıl olacak bilmiyorum arkadaşlar. Nasıl hareket edeceğiz bilmiyoruz. Video, bahçe videosu gelir mi bilemiyorum. Son 2 hafta yakın şeydeyim. Yoğunluk var. Felaket. Mesela böyle arkadaşlar. Dedim ya bu aralar yoğunum. Onun için 2-3 hafta yakın video çekemiyorum. Son haftalarda düğünümüz var. Düğün yaptık. Benim bir ortağım var. Abimin kaynı ve benim ortağım. Onun şeyle video çektik. Onun düğünü oldu. Onu uğraştık, ettik. Yaptık. Şimdi arkadaşlar sahneye giriş yapıyoruz. Bura çevre yolu, Mardin çevre yolu. İleride yası var, Mardin Park. Orada Mardin Park bizim Mardin'in büyük AVM'si arkadaşlar. Bura çıkan yol bizim Sıtmapınar dediğim yer var. Ora çıkıyor arkadaşlar. Şimdi sahne girişteyiz arkadaşlar. İlk defa bu saat, yani ilk defa sakin duruyorum burada. Bura çok felaket yoğunluk var arkadaşlar. Dün sabah 7'de başlıyor yoğunluğu, akşam 9'a kadar. Evet, 9'a kadar full yoğunluk. Abi yoğunluk devam ediyor arkadaşlar. Orası esnek yol. Arkadaşlar bu video böyle oldu. Kusura bakma arkadaşlar. Ateş, ateş, çatladı.
Şimdi Yeşiltepe'nin arka tarafındayız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi inşaata dedik. İnşaat tarafındayım. Arkadaşlar araba bu. Benim arabam. Yeni aldım arkadaşlar. 2 hafta yakın oldu. Neyse böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu ağır hasarlı bina. Yarın bir gün yıkarlar arkadaşlar. Dedim ya, beton döküyoruz arkadaşlar. Burası Türk Telekom'un yeri arkadaşlar, yıkıldı. Yıktılar. Arkadaşlar kusura bakmayın. İnşaatı oraya çok şey yapamadık, video çekemedim. Arkadaşlar bura tren istasyonu arka tarafı. Malatyalı olanlar iyi bilirler.
Dediğim gibi arkadaşlar, bu video bile oldu. Kusura bakmayın. Köy videosu gelir mi? Gelir. Niye olmasın? Ama bu saatten sonra neler gelecek, ne video çekeceğiz. Bu saatten sonra hayatta neler düşecek bilmiyorum arkadaşlar. Neyse bile arkadaşlar, bu video bile oldu. Görüşürüz istediğiniz gibi videoda. İnşaat videosu biraz çektim. Arkadaşlar arada bir video atabilirim. Kanalda video boş kalmasın diye arkadaşlar. Sebep bu. Bu aralar köye, yarın anam babam köye gidecekler. Sonra pişirmeye arkadaşlar. O da sonra ben yarın inşaat olacağım. Arkadaşlar burada madenin araştırma hastanesi var. İki tane Malatya'da iki tane araştırma hastanesi var. Bu yeni araştırma hastanesi. Arkadaşlar. Yavaş yavaş gidelim. Mesela böyle arkadaşlar. İnşallah sizin durumunuz iyi. Hepinizin durumlarınız iyidir. Sıkıntı yoktur inşallah. Alışıyoruz biz depremden atlamaya, atlattırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar buraya şeker fabrikası. Maden şeker fabrikası. Üretim var, üretim var, üretiyorlar şekeri. Bereket olsun dedi ya.
Dedim de arkadaşlar. Bakarsın 3 hafta sonra tatile gidebilirim. Bu aralar çok yoğunuz arkadaşlar. Biraz tatil şeyimiz olmalı. Bir yerden Cumhuriyet Bayramı var. 29 Ekim. Hepinizi kutluyorum arkadaşlar. Büyüklerin elinde öpüyorum. Küçükleri düzlerde öpüyorum arkadaşlar. Allah şükür Türkiye durumu biraz iyi. Yarın Cumhuriyet Bayramı 100 yıl kutluyoruz. Hepinizi kutluyorum. Allah şükür Cumhuriyet Bayramı, Cumhuriyeti kurduk. Arkadaşlar, yorumda belirtin, böyle video olsun ya da bu video değilsin, böyle tarz olsun demek, yani video değilsin istiyorsanız yorumda belirtin arkadaşlar. 2 haftada mı bir değilsin, haftada bir gün mü değilsin, siz karar verin. Ama köy videosu gelecek mi? Gelecek arkadaşlar, dediğim gibi. 3 ay sonra, 4 ay sonra mı? Belki 2 hafta sonra mı? Belki yarın çekebilirim. Belki böyle olmuyor arkadaşlar. Belki bu arabanın tanıtı olabilir arkadaşlar. Yorumda belirtin arkadaşlar. Ya da traktörün, benim evdeki traktör tanıtım yapın. Ya da traktörde ne? Arkadaşlar, video böyle olacak. Kısa kısa tutacağım. Eve çok yaklaştım sayılır. Artık saat 10. Artık yorulduk. Sabah 6, akşam 11, 10, pardon 10. Saat 10. 10'a 10 geçiyor arkadaşlar.
Meşe bile arkadaşlar. Dedim ne diyeyim ya arkadaşlar. Gerisi konum pek kalmadı artık. Arkadaşlar diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu video bile oldu. İnşallah beğenirsiniz. Bakarsa bir gün sabah video çekebilirim. Belli olmaz. Sabahın bir gün çekerim işler toplamaya. Karanlık yere dendik. Bal mısın, mantar mısın? Neyse arkadaşlar, dediğim gibi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Başka video görüşmek üzere.